Ah, nasılsın?
İyi sen?
İyidir. Sizin binadan sürekli gürültü sesleri geliyor. Gece uyuyamıyoruz. Bir problem mi var?
Hayır, problem yok. Dikkat ederim.
Dikkat edermiş. Ulan sen kimsin benimle böyle üst perdeden konuşabiliyorsun ha?
Tamam hayatım, biraz sakin ol. İnsanlar bazen gergin gününde olabilir.
Tamam da bir şey söylemedim. Bana insan gibi cevap verebilir. Bak yine gürültü sesleri geliyor. Daha demin uyardım. Adama bak. Benimle dalga geçiyor. Ara şunu ver bana. Alo. Ya Ümit Bey, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? İlk önce hiçbir şey olmamış gibi eve girdiniz. Sonra benimle dalga geçer gibi duvara vuruyorsunuz.
Ya Mazlum Bey, ben evde değilim.
Ne? Evde değil misiniz?
Evet, hatta İstanbul'da değilim. Bir iş İzmir'e geldim.